Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar hayvan almaya geldik. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada köpek alacağım. Allah. Ayağımı vurdum. Şuraya. Neyse arkadaşlar, inin de. Arkadaşlar şurada kalsın. Giderken alırız zaten. <coughs> Hadi bakalım. Başlayalım. Evet. Evet. Tabii beni takip edin, şunu şuraya koyayım. Gelin. Geliyoruz. Gel bakalım. Merhabalar. Merhaba. Biz şey hayvan almak için gelmiştik de biliyorsunuz zaten haber vermiştim. Evet. Ee, hangi nasıl ay ne tür bir hayvan görebilirsiniz bize uygun? Ben göstereyim. Eh. Arkadaşlar bu arada burası bayağı bir büyük yer, o yüzden buraya geldik. Hadi göster bakalım. Şimdi şuradan e, böyle köpeğimiz vardır. Ay çok tatlı. Uf! Tatlı demiş kafa. Burada şöyle örümceğimiz var. Bir de tost kafa köpeğimiz vardır. Yok yok. Buraya da kafa. Şurayı açalım. Burada iki tane kardeş kedimiz var. Burada yine ked kedimiz var. Burada da hırçın kedimiz var. Yok, biz köpek arıyoruz. Tamam. Heh, şimdi asıl size uygun yer burası. Şöyle çok tatlı bir köpeğimiz var. Bu kız köpek isterseniz bu. Evet, bu olabilir. Tamam, bunu dışarı çıkartalım. Burada da kurbağamız var. Bir dakika. Neyse. Hmm. Tamam. Yani, tamam. Olabilir bu. Tamam, bunu alalım ya. Bir dakika, şunu şuraya koymam lazım. Tamam. Hadi gidelim. Burada şuraya tam mı? Tam, evet, tamam. Bir dakika. Siz burada durun çocuklar. Bunun içine koyacağım. Tamam. Yok götürürüz. Şimdi koyun bakalım. Allah. Ha, koyulmuyor. Arkadaşlar koyulmuyor koyulmuyor. Köpek buldum. Neyse arkadaşlar bunu elimize taşıyacağız. Ben bunu alayım. Bir tane daha köpek alabilir miyiz? Tamam. Şimdi ben hemen şunu alayım. Bu çok tatlı. Bir şey olur. He, oldu ya. Kulağı sıkışıyor. Bir şey olmaz. Peki buna koysam. Buna da koyulmuyor mübarek. Çocuğum sen şunu taşı. Yok, sen onu taşıyamazsın. Şunu taşı ve şunu al.
Hadi gelin. Bay bay. Durun, eşya vermedik. Aa, doğru evet. Çocuklar ben geldim. Hoş geldin anne. Hoş geldin anne. Hehe. Şunu al bakayım. Sen çantacı ol. Ben eşyaları alırım. Oba. Buradan zaten <laughs> çok. Hadi gidelim. Gidelim. Bay bay. İmzalaman gerekiyordu ama. Köpeği yıkayalım. Şık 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 şık. Tamam, alabilirsiniz. Artık şimdi eve gidiyoruz. Bu arada saat e, sabahın yedisi. Evet. Şimdi eve gelince görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik eve. Şimdi dur. Kucağımdan in bakayım ben. Çık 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 çık. Gelin. Geliyoruz. Gelemiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bir dakika ben şunları yukarı şuraya koyalım. Yukarıya koyacağız çünkü arkadaşlar bunları. Sen köpekleri sal. Yani köpekleri salalım. Bu arkadaşlar ben şimdi işe gideceğim, o yüzden bay bay. Hadi bay bay. Ben gidiyorum. Bay bay anne. Anne mi? Oğlum sen benim çocuklarımın bakıcısısın. Pardon, anne diyesim geldi bir an. Bay bay anne. Bay bay. Bu arada bu arada çocuklar e, ismi neydi kız? Büşra. Büşra'yı ablanız olarak görün. Yani öz ablanız gibi görün. Yes. Hadi çocuklar. Bunlar neden hareket etmiyor? Abla şu, bu şaka. Ya öyle denilmez hayvanlara ya. Öf. Bırak arkadaşlar evimiz böyle. Gir bakayım. Evet. Sen gir bakayım. Girmez olaydın. Arkadaşlar. Her zamanki olay. Çöp yok. Allah. Hadi gelin bakalım. Şuraya nasıl temizleyeceğiz Allah aşkına ya. Öf. Neyse siz şuralarda, siz şuralara oturun. Bizi burada. Ay dur. Siz orada durun, biz üstümüzü değiştirip gelelim. Evet arkadaşlar şimdi üstümüzü değiştirip geliyoruz. Bay bay. Arkadaşlar ben kaydı açmayı unutmuşum. Ben şu an üstümü giydim. Onlar orada giyiniyor. Ben aşağı yerleştiriyormuşum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu an yerleştirdim. Yerleştirdim. Geldim abla. Hadi aşağı inelim çocuklar. Tabletinizi falan alın. <coughs> Arkadaşlar bu arada hasta oldum. Olduk yani.
Telefon çalıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi geldik aşağı. Siz oynayın. Ben de arkadaşlar kahvaltı yapmadık. Kahvaltı hazırlayacağım size. Hadi bakalım. Neyse. Burada arkadaşlar bir dakika, şimdi size bir sır vereceğim. Arkadaşlar, bu şeker görünümlü hap ilaç. Bunu Berk'e vereceğiz. Bunu da zaten su ile vereceğiz. Alın bakalım çocuklar, şekeriniz. Yersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, biz hep böyle şeyler yeriz kahvaltılarda. E, şimdi ben ne versem çocuklara? Ben, ben hazırlayıp geleyim en iyisi. Pat! Ya da bir dakika arkadaşlar. Şuradan bakacağım. Hem şimdi bu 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 bu. Hmm. Bunu yapalım arkadaşlar. Hem şuna. Bu ikisini yapalım. Bir tane daha seçeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden kapanmıyor. Kapandı. Bir tane daha seçeceğiz. Pas hayır. Bu da hayır. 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 Bunlar hayır. Mesela burada. Hmm, olabilir. Mm-mm, mm-mm. Şu olabilir. Bir dakika. Bu. Ve arkadaşlar son şeyi yapıyoruz. Çünkü bir tane daha yapacağım. Yapacağım. Ve son olarak arkadaşlar şunu yapalım. Ya da şunu yapalım arkadaşlar. Hop hop hop. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra ben geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an ben hazırladım. Hadi yememişsiniz. Kahvaltıda yiyeceğiz. Ya da kahvaltıdan sonra, kahvaltıdan sonra yiyin. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım. Bırakın şeyleri, tabletleri. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada yaparken aşırı çok yoruldum. Yani kaç saatimi almıştır? Bir, bir saat mi falan almıştır. Çünkü arkadaşlar böyle şeyleri yaparken uğraştım. Bırakacağım. O hani tarif yaptık ya, hepsini kendim için yaptım. Çocuklara mamasından koydum. Evet arkadaşlar, şimdi onların şekeri yemesini bekliyorum. Aslında arkadaşlar onu yiyince tadı değişik bir şey oluyor. Neyse. Yiyin artık. Yom. Yom yom. Yom yom. Yom yom. E. Bismillahirrahmanirrahim. Abla!